Hacı Ahmed Efendi, Malatya'da yaşayan velilerden. Doğum tarihi belli değildir. Babasının adı Mahmud'dur. Aslen Medineli olup Seyit olduğu söylenir. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh soyundan geldiği de rivayet edilmiştir. Hicaz'daki karışıklıktan dolayı ailesi Şam'a göç etti. Ahmet Efendi Şam'da doğdu ve burada zamanın alimlerinden ilim öğrendi. Bir ara ailesiyle birlikte Şam valisi tarafından Harput sancağında bilinmeyen sebepler yüzünden mecburi ikamete tabi tutuldu. Ahmet Efendi burada evlenerek Harput'a yerleşti. Sonra Malatya'ya göçtü. Hacı Ahmed Efendi Malatya medreselerinde ders verdi ve Ulu Cami'de imamlık yaptı. İnsanlara Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını anlatan vaazlar verdi. Bir gün Ahmet Efendi şimdiki Malatya şehir merkezindeyken bir tanıdığı ile karşılaştı. Biraz konuştuktan sonra Ahmet Efendi Battal Gazi'ye gideceğini söyledi. Ahbabı saatini göstererek, "Hocam cuma vaktine yedi dakika kaldı. Oysa gideceğiniz yer iki saatlik yol. Birlikte burada kalalım" dedi. Ahmet Efendi ise "Vazifemde aksaklık yapıp kazancımı haram edemem" diyerek yürüdü. Arkadaşı bunda bir hikmet vardır diyerek Ahmet Efendi'nin peşine takıldı ve birlikte gitmek istediğini söyledi. Battal Gazi'ye yaklaştıklarında karşılarına ihtiyar bir zat çıktı. Üstü başı biraz kirliydi. Ahmet Efendi, "Esselamu aleyküm sultanım" diye selam verdi. Bir müddet daha yürüdükten sonra o zatın bu kez daha heybetli geldiğini gördüler. Yanlarına gelince, "Kardeşim Ahmet, bu yanındaki adam kimdir? Onu nereye götürüyorsun?" diye sorunca Ahmet Efendi, "Himmetinize muhtaç efendim" karşılığını verdi. İhtiyar zat oradan uzaklaşınca Ahmet Efendi arkadaşına dönerek, "İçinden kötü bir şey mi geçirdin ki bu zat bize böyle söyledi" dedi. Arkadaşı da, "Evet, sizin böyle peşmurde kıyafetli bir fukaraya saygı göstermeniz garibime gitmişti" dedi. Hacı Ahmed Efendi, "O peşmürde kıyafetli gördüğün zat zamanın kutbudur. Böyle kişilere hor bakmamalı" dedi. Arkadaşı hemen tövbe etti. Camiye geldiklerinde saatine bakan arkadaşı cuma vaktine yine yedi dakika olduğunu gördü. Allahü Teala'nın izniyle iki saatlik yolu bir anda almışlardı. Arkadaşı Ahmet Efendi'nin büyüklüğünü o anda anladı.
Ahmet Efendi bin sekiz yüz seksen dört Hicri bin üç yüz bir senesinde altmış yaşlarında vefat etti. Battalgazi ilçesinde imamlık yaptığı caminin mihrabı önündeki mezarlığa defnedildi. Ahmet Efendi'nin halen İstanbul kütüphanelerinde üç eseri olduğu tahmin ve rivayet edilmektedir. Fethullah Mûsulî. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem soyundan olup aslen Musullüdür. Urfa valisi Ali Paşa'nın damadı olan Darendeli Hüseyin Paşa'nın ricası ile Darende'ye yerleşen Fethullah Mûsulî'nin yazdığı iki yüz kadar eserinden elli kadarı Darende Mehmet Paşa Halk Kütüphanesi'nde el yazması olarak mevcuttur. Fethullah Mûsulî'nin kabri Darende Eskişehir kabristanındadır. Yanındaki kabir Darende'ye gelmesine vesile olan Hüseyin Paşa'ya aittir. Osman Hulûsi Ateş, İmam Hatip ve şair. bin dokuz yüz on yedi yılında Malatya'nın Darende ilçesinde doğdu. Babası Şehzadeoğlu sülalesinden Hasan Feyzi Efendi, annesi Fatıma Hanım'dır. İsmi Osman Hulusi, soyadı Ateş'tir. Halk arasında Hulusi Efendi diye meşhur olmuştur. Zamanının imkansızlıkları içinde ancak ilkokul tahsili yapabilmiş olan Osman Hulûsi Ateş, babası Hasan Feyzi Efendi'den dini terbiye ve tahsil gördü. Arapça, Farsça ve edebiyat bilgilerini ilerletti. Marangozluk yaptı ve biraz da ticaretle uğraştı. İmam Hatip oluncaya kadar geçimini daha çok kitap ciltlemek suretiyle temin etti. bin dokuz yüz kırk beşte babası vefat edince Şeyh Hamidi Veli Camii İmam Hatibi oldu. Bu vazifeyi emekli oluncaya kadar sürdürdü. Bu vazifesi sırasında insanlara vaaz ve nasihatlerde bulundu. Sivaslı İhramcızade İsmail Hakkı Toprak'ın sohbetlerinde bulundu ve onun ölümünden sonra vazifesini yürüttü. Cami, Kur'an-ı Kerim kursu ve türbe yapımından yol ve köprü inşaatına, sulama projelerinden lise ve endüstri meslek lisesine, kütüphane ve fabrika açılmasına kadar uzanan çeşitli hizmetlerde önderlik yaptı. bin dokuz yüz seksen altı yılında kendi adıyla anılan bir vakıf kurdu. Sosyal ve kültürel faaliyetlerinden dolayı devlet yetkililerinin iltifatlarına kavuştu. on dört Haziran bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da vefat etti.
Cenazesi özel uçakla Kayseri'ye, oradan da karayolu ile Darende'ye getirildi. Kalabalık bir cemaatin katıldığı cenaze namazını oğlu Hamit Hamidettin Efendi kıldırdı. Şeyh Hamidi Veli Camii avlusundaki Ahfat mezarlığına defnedildi. Arapça ve Farsça da bilen Osman Hulûsi Ateş, Mektubat ile üç yüz elli sayfalık Divan-ı Hulusi Darendevi adlı iki eser bırakmıştır.